Ticaret Bakanlığı tarafından oto alım satım işi yapanlara altı bin kilometre ve altı ay yasağı getiren yönetmelik on beş Eylül'de yürürlüğe girecek. Elinde sıfır araç bulunan otogalerilerde de kısmen hareketlilik yaşandı. Galeri işletmecisi İsmail Berta yaz döneminde satışların durgun olduğunu, bu uygulama öncesi hareketlendiğini belirterek alınan kararın stokçuları olumsuz etkileyeceğini aktardı.
İster istemez bir halkta panik havası oluştu ama e, piyasalar tabii enflasyon olduğu için yine satışlarımız devam ediyor. Tabii yaz sezonunda olduğumuz varsayarsak ister istemez bir düş, düşme, durma oldu ama e, arabaların fiyatlarında fazla bir düşüş gerçekleşmedi. E, nasıl söyleyeyim? Yani sıfır altı ay altı bin kilometre sıfır stokçuluk yapan arkadaşlarımız biraz sıkıntı çekecek ama onun haricinde biz ikinci el otomobilciler olarak satışlarımıza yine devam ediyoruz aynı hızımızda.
Modeline göre satışların değiştiğini belirten Berta, ikinci el araçlarda fiyatlarında düşmeyeceğini öngördüklerini kaydetti.
İkinci el olarak yani altı bin ve altı ay kilometreyi geçmiş iki bin yirmi bir ve altı arabalarda satışlarımız çok güzel. Alt kademelerde daha çok satışlarımız var şu anda. Ee, ama diğer arabalarda da talep oluyor. iki bin on dokuz ve üstü arabalarda yirmi bin lira, otuz bin lira gibi bir düşüşlerimiz var. Ama e, yani haberlere baktığımızda elli bin, yüz bin lira düşüşler, onlar yok artık. Çünkü fiyatlar da fabrikaların zamlarından dolayı tekrar kendi yerine şey yaptı. Onun için düşüş beklemiyoruz. Hareketlenmelerde düşüşün beklemeyeceği yönünde.
on beş Eylül'den itibaren altı ay ve altı bin kilometre sınırlaması getirilen araçların satışına izin verilmeyecek. Aksini yapanlara sekiz bin dört yüz lira ceza uygulanacak.
Bakanlığın açıkladığı sekiz bin dört yüz liralık bir cezası var. Ee, bunu göze alıyorlar artık insanlar. Ondan dolayı da bir şey diyemiyorum. Yani illaki ödemeye razılar sıfır satanlar.